Kenan Doğulu'nun yaz konserlerini başlattığı açık hava sahnesi binlerce hayranının yanı sıra ünlü isimlerin de akınına uğradı. İşte onlardan biri kısa bir zaman içinde doğum kilolarından kurtulup iki beden birden eriyen Merve Özbey.
Yeniden şahlanacağım, küllerimden doğacağım.
Hızla elli üç kiloya düşen Merve Özbey'in formunun sırrı da haliyle merak edildi.
Yememek. Bir de iki çocuk tabii. Koşturmak, bir de aynı zamanda hem evinin hanımı olup hem konserlere koşturmak. Dışarıdan aslında konser vermek çok kolay gibi gözükse de e, konser saati işte iki saat, iki buçuk saat gibi gözükse de bizim onun başında bir yolculuğumuz var biliyorsunuz. İnan bana gün içinde bazen böyle şey yapıyorum ya. Galiba yemedim.
İlk kez Kenan Doğulu'yu yakından izlemenin heyecanıyla yanıp tutuşan Merve Özbey kendini eğlenmeye odaklamıştı.
Benim çocukluk mutluluğum Kenan Doğulu ve bunca yıldır hayatımda ilk defa izleyeceğim. Ee, çok inanılmaz heyecanlıyım ve çok eğleneceğim bu akşam. İlk defa gerçekten böyle bir haldır haldır eğlenmeyi planlıyorum. Enerjim çok yüksek.
Geçen yıl aynı yerde konser verdiği hatırlatılan ünlü şarkıcının anıları ise silikti.
Hayal meyal hatırlıyorum. Sebep niye diye sor. otuz dört haftalık hamileydim çünkü. <laughs> Fakat ben orada ne benim ekip arkadaşlarım ne doktorlarım heyecanlanmama müsaade etmemişlerdi. Ben bayağı böyle hiçbir şey olmamış gibi böyle çıkıp hatta izleyicilerimiz şöyle şeyler söylemişlerdi. Ha düştü düşecek. Zıplama, izleyen izleyicilerden şöyle tepkiler alıyordum. Hayır oynama, hayır oynama diye.
Aytaç Şaşmaz'la başrollerini paylaştığı Eksik oyunuyla tiyatro sahnelerinde olan Hande Doğandemir sezonu kapattı, soluğu konserde aldı.
Tiyatromuz şimdi yaz arası verdi tabii ki. Ee, bir on oyun falan oynadık. Şimdi e, şey, sezonda tekrar Eylül-Ekim gibi başlayacağız.
Yorgunluk atmak için Kenan Doğulu konserini seçen isimlerden bir diğeri de Gökçe Bahadır'dı.
Ben setten çıktım da biraz yorgun bir e, set gününden çıktım. E, ama şimdi Kenan'la tekrardan toparlayacağız enerjimizi.
Ünlü oyuncu başrollerinde yer aldığı Ömer dizisinin sezon finali bölümünün çekimlerini yaptıklarını duyurdu.
Az kaldı, son bölümü çekiyoruz zaten. Sezonu kapatıyoruz, bitiriyoruz. Güzel gidiyor yani, sezon finali yapacağız bu hafta. Biz de son bölümü çekiyoruz zaten.
Onun ne durumda olduğu, ne hissettiği benim umurumda değil.
Benim umurumda ama.
Kısmet isimli yeni dizide partner olan Cenan Adıgüzel ve Özge Özacar konsere birlikte geldi.
Yeni işimizden dolayı böyle setimize başladık. Onun heyecanı var birlikte. Ee, hem de Kenan Bey'in inanılmaz büyük hayranıyız. O yüzden ben çok heyecanlıyım bu akşam.
Cenan Adıgüzel'in ise o anlarda derdi bambaşkaydı.
Özge'nin yanında aşırı sönük kalıyorum şu an. Özge'yle ilk karşılaştığımızda da onu düşündüm. Ya dedim beraber girmesek mi acaba içeri?
Ayrı ayrı kapılar.
Ben dedim çok şey kaldım falan.
Rol arkadaşının yanına kendini yakıştıramasa da ünlü oyuncu partneriyle aynı heyecanı paylaşıyordu.
Özge'ye katılıyorum.
Diziye başladık. Kısmet Fox'ta. Kısmetiyle gelsin. Bu kadar.
Çekimler ne zaman başlıyor peki? Başladı mı daha doğrusu?
Başladı.
Çekimlerimiz başladı. Başladı. İlk haftamızı tamamladık. Ee, kısmetse bu ay yayındayız.
Boşanıyoruz biz.
Unut o kızı Taner.
Öldürürüm abi. Önce kendimi öldürürüm, sonra Melike'yi öldürürüm.
Kenan Doğulu'nun yaz sezonunu başlattığı açık hava sahnesi muhteşem sahne performansıyla hafızalara kazındı.
Eros bizi azıcık öne alırsa, kıyak olurdu şu ocağı bir yaksa.
Sadece izlemek için gelenlerin yanı sıra Doğulu'nun sahnesine konuk olan ünlü isimler de vardı. Kenan Doğulu ilk olarak Ege Çubukçu ile keyifli bir düete imza attı. Doğulu sahnesinin bir diğer sürpriz ismi ise Can Bonomo oldu. En güzel, en romantik anlarsa eşi Beren Saat'in sahneye kısa süreli adım atmasıyla yaşandı.
Yosun gözlerine fedaiyim.
Konsere damga vuran bir başka aşksa Defne Samyeli ve ünlü aranjör Çağrı Telkıvıran birlikteliği oldu. Son aylarda adları sık sık birlikte anılan ikili iş için bir araya geldiklerini ve arkadaş olduklarını söylüyorlardı.
Hayırlı olsun yeni aşkınız. Ne zaman başladı? Çok kısa ilişkiden bahsedelim.
Beklenen aşk itirafı ise sosyal medya hesabından paylaşılan fotoğrafla geldi. Paylaşımın hemen ardından konserde ortaya çıkan Defne Samyeli ve Çağrı Telkıvıran henüz kameralar önüne geçmek istemeyince konser alanını arka kapıdan terk ettiler. Konser alanından sessiz sedasız ayrılan çiftin aracı son olarak Defne Samyeli'nin evine doğru yol aldı.
Evet, Defne Hanım'ın evine geldiler şu anda Çağrı Bey'le birlikte.
Seni bizim eve hanım alsam mı? Duvaklı gelinim olsan mı?